Milyonların merakla beklediği E Y T düzenlemesinde detaylar açıklandı. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanları kapsayacak düzenlemede yaş şartı olmayacak. Kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıllık çalışma süresinin yanında beş bin prim gün sayısını doldurma şartı aranacak. Düzenlemeyle iki milyon iki yüz elli bin kişi emekli olacak. E Y T açıklaması sonrası sosyal medyada "Teşekkürler Kılıçdaroğlu" etiketi gündem oldu. C H P lideri ise "Sıradaki gündemim otomobilde Ö T V, sonucu biliyoruz, beni yorma Erdoğan" paylaşımı yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başlatılan terör soruşturması İmamoğlu ile Soylu'yu karşı karşıya getirdi. İmamoğlu, önceki dönemlerde işe alınanları hatırlatıp sadece bize soruşturma açarsanız gök kubbeyi başınıza yıkarız dedi. İçişleri Bakanı Soylu, İmamoğlu'nun C H P Genel Merkezi beni sevmiyor, yardımcı olur musunuz diye ricada bulunduğunu öne sürdü. İddiayı yalanlayan İmamoğlu, "Bunu ispat edersen ben, edemezsen sen istifa etmelisin, hodri meydan" dedi.